Derin bir bataklığa doğru şu anda ülkemiz maalesef iniyor. Biliyorsunuz iki bin on sekizde sadece partili cumhurbaşkanlığı sistemi fiilen uygulamaya geçmedi. Aynı zamanda ilk defa Türkiye'de bir yakın akraba bakan olarak görevlendirildi. Ve iki yılda memleketin düştüğü durum bu. Hazinenin borcu dokuz yüz yetmiş milyardan bir trilyon sekiz yüz altmış üç milyara çıkmış. Tabii bu yeni para, sıfırlar atılmış hali. Eski parayla hala hesap edenler için dokuz yüz yetmiş katrilyonluk borç bir kentrilyon sekiz yüz altmış üç katrilyon olmuş. Yani paradan altı sıfır atmasaymışız böyle katrilyon değil kentrilyonları falan konuşmaya başlayacakmışız. Tablo bu arkadaşlar maalesef. Değerli arkadaşlar, bizim ülkemizin potansiyeli bu değil. Biz doğru, akılcı ve işini bilen kadrolarımızla bu ülkeyi çok kısa bir zamanda canlandırırız. Yeniden ayağa kaldırırız. Beceremeyenler gitsin, hele bir bakın. Biz yönetime geldiğimizde nasıl yeniden dünyayla rekabet edebilen bir konuma geleceğiz hep beraber görürsünüz. Çok açık söylüyoruz. Özgürlüklerini doyasıya yaşamak için, hukukun üstünlüğünü tesis etmek için, güçlendirilmiş parlamenter sistem için, refahın yükselmesi, yoksulluğun son bulması için diyoruz ki korkma Türkiye.